Başarının Hikayesi başlıyor. Bu haftaki konuğumuz iş insanı Şenol Kabasakal.
Ben Şenol Kabasakal, bin dokuz yüz yetmiş sekiz İstanbul doğumluyum. Ee, aslen Çorum Kargılıyım. Ee, bin dokuz yüz yetmiş sekizden bu yana doğma büyüme İstanbul'dayım. Ee, ilk ve orta derecemi e, okullarımı Ataşehir bölgesinde bitirdim. Ee, işletme mezunuyum, işletme e, fakültesi. Ee, yirmi beş yıldır muhasebe, finans, insan kaynakları, satın alma, depo ve stok yönetimi alanlarında profesyonel olarak görev yaptım. yirmi beş yıllık meslek hayatımın e, son on beş yılını yönetim danışmanlığı olarak yaptım. Yapmaya devam ediyorum. E, yönetim danışmanlığından kastım şu, sizin bir aile şirketiniz var. Aile şirketini yönetemiyorsunuz, kararlar alamıyorsunuz. Ortaklar arasında, hissedar arasında problemler oluyor. E, biz de e, talebiniz doğrultusunda geliyoruz şirketinize. E, aile şirketinizdeki eksikliklerin e, tespitini yapıp analizini yaptıktan sonra bir reçete yazıyoruz. Reçeteyle beraber e, o şirketi nasıl yüzyıllarca yaşatabileceğimizin formüllerini çıkartmaya çalışıyoruz. Profesyonelliğim bu alanda. E, yapmış olduğumuz projelerde endüstriyel alanda imalat yapan, üretim yapan, demir çelik sektörü, otomotiv sektörü, e, hizmet sektöründe e, görev yapan birçok firmanın yönetim danışmanlığı hizmetini yaptık. Şimdi iş adamlarına yönetim danışmanlığını anlattığımızda, e, yüzeysel olarak anlattığımızda çok bir şey anlamıyorlar ama detaya indiğimizde, yani sizin bir aile şirketinizde bir acil eylem planınız var mı? E, yatırım yaparken karar alma mekanizması nasıl? Finansal anlamda bir kredi kullandığınızda hangi enstrümanları, hangi detayları dikkate alıyorsunuz? Yönetimsel kararlarda karar verici organınız e, kimlerden oluşuyor? Yani bu karar alma aşamalarında nasıl karar alınacağını, o kararların nasıl sonuçlar doğuracağını iyi bir analizini yapıp yönetici, işte üst düzey C E O'lar, C F O'lar, işte orta düzey yöneticilere bunların eğitimlerini anlatarak şirketin en iyi şekilde yönetilmesi ve alınacak kararlarda da en etkin ve en hızlı şekilde karar alınmasını sağlıyoruz. Ayrıca yönetim danışmanlığıyla beraber e, mali müşavirlik hizmeti veriyoruz. Yerinde denetim hizmeti adı altında firmalarımızın kendi e, evrakları çok gizlilik esası olduğu için şirketten dışarı çıkartmamak adına kendim ve ekip arkadaşlarım belli dönemlerde, periyotlarla şirkete gidip oradaki faturaların, işte belgelerinin incelemesi, işte resmi kurumlara bildirimlerin yapılması işlemlerini e, Yerinde hizmet verdiğimiz için gayet de talep görüyor. Birçok firmamız da bu şekilde bizden hizmet talep ediyor. Bununla beraber hizmeti yerinde verdiğimiz için hem şirketi hem çalışanları hem de yöneticilerini daha yakından da e, tanıma fırsatımız olduğu için ileri dönemlerde bu yönetim danışmanlığı hizmetine doğru geliyor. Yani insanlar şunu istiyor, evet yerinde muhasebe denetim hizmeti veriyorsunuz, müşavir hizmeti veriyorsunuz. Ayrıca hizmetlerin arasında yönetim danışmanlığı hizmeti e, veriyor musunuz sorular gelmeye başladığı için biz de bu alana yöneldik. Benim profesyonel geçmişimde son on beş yılım e, danışmanlık hizmeti de geçtiği için biz de bu yolda neler yapabiliriz adı altında dedik ki yılların verdiği bir birikim var. Biz bu birikimi hem e, genel anlamda hem de bireysel anlamda hem de kurum anlamında nasıl daha iyiye taşıyabiliriz? Nasıl gelecekle ilgili hem Türkiye ekonomisi için hem e, Türkiye'deki aile şirketleri için özellikle KOBİ düzeyindeki bu firmalara nasıl daha fazla faydamız olabilir? Çünkü bu fayda hem ülke ekonomisine hem de e, aile şirketlerinin uzun vadede daha iyi şeyler yapabilmesine neden olacağını bildiğimiz için yönetim danışmanlığı hizmetine daha fazla ağırlık verdik. Yönetim danışmanlığı ve mali müşavirlik mesleğini seçmemdeki birçok neden var ama bunların öncesinde evveliyatında ben hayatım boyunca hep zoru sevdim. Başarının hikayesine örnek olacak, inşallah ilham olacak da birkaç cümle kurmak istiyorum kendi adıma. Çocukluğum, gençliğim çok zor dönemlerden geçti. Ee, ticaret lisesi mezunuyum ben. Lise iki yılında, lise ikideyken bir restoran açtık biz. Yaklaşık altmış masalı, iki yüz kırk kişilik. Orada bütün mal varlığımızı deli dana hastalığından dolayı kaybettik. altı ay dayanabildik. Benim orada okul hayatım bitti. Futbol hayatım bitti, iyi bir futbolcuydum. Eğer altı ay bir sene daha dayanabilseydim, bugün Emre Belözoğlu, işte ee, bildiğiniz hangi futbolcu varsa onların ayağında top oynayabilen bir yapım vardı. Bütün mal varlığımızı yitirdiğimiz için benim bir iş bulmam lazımdı. Bu işi de kebapçıda komilik yaparak, ee, paket servisi yaparak, gerek bisikletle, gerek motosikletse, gerek yayan, ee, bu şekilde hayatımı idame ettirmek durumunda kaldım. Çok zorlandığım dönemlerim oldu. Hiç yılmadım. Ee, üniversite hayatını özel ders alamadığım için, özel eğitim kurumları olmadığı için e, açık öğretimden başlayarak önce maliye, açık öğretim maliye bölümünü bitirdim. Arkasından muhasebe ve finans uygulama bölümünü bitirdim. Arkasından e, işletme fakültesini bitirerek kendimi e, eğitim anlamında bir diploma sahibi yapmaya çalıştım. Bunu yaparken de gece gündüz çalışarak Sabah dokuzda gidip gece on birlere on ikilere kadar Türkiye ekonomisi, dünya ekonomisi, işletmelerin, şirketlerin gidişatıyla ilgili, ne yapılabilirle ilgili ne kadar rapor varsa bunları uykumdan, sağlığımdan, saatimden, tatilimden e, ödün vererek çalıştım. Bunların bedelini ödedim yıllarca. Ödemeye devam ediyorum. Kendi kendime bir sözüm vardı. Ben ailemin kaybetmiş olduğu maddi imkanları sağlayıncaya kadar evlenmeme kararı aldım. Şu anda da bekarım. Ee, hedefim şuydu. Ben hem dışarıdan okuyacağım, hem kariyer yapacağım, hem de nacizane bu dönemlerde siyasi iyi bir oluşumun içerisindeyim. Ee, Genel başkanım ve ilçe başkanım e, sağ olsunlar bize bu göreve layık gördüler. Şu anda bir partinin ilçe başkan yardımcısıyım. İnşallah da halkım için, milletim için layık oldukları en iyi şekilde yönetilmeleri için elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. Dediğim gibi e, kariyer hayatım çok zor oldu. Aileme ben kendi kendime dedim ki Şenol, sen ailenin düşmüş olduğu bu zor hem maddi hem manevi günlerden eski günlerindeki o standarda gelince kadar sana evlenmek yok diye kendi kendime bir söz verdim. iki bin on dört yılına kadar çalıştım, çabaladım, emek verdim. İnanın ne doğru düzgün bir tatil, ne cumartesi, ne pazar, ne bir eğlence, hiçbirine kulak asmadım. Dedim ki sen iki bin on dört yılına kadar bunların bedelini ödemek durumundasın. O bedeli ben ödedim iki bin on dört yılına kadar. Çok şükür ailemi de kendimi de hem maddi olarak hem manevi olarak hem entelektüel olarak bir yere taşıdım. Ondan sonra e, baktım ki işler iyi gidiyor. Çok şükür. Geri dönüp baktığımda herkes belki aynı kelimeyi kullanacaktır, klişedir ama ben iyi ki o zor günleri yaşamışım. O benim çünkü e, bu genelde şu anda ya da geçmişte büyük yerlere gelen büyük adamların geçmişine baktığımda evet herkes yüzde doksan beşinin geçmişinde çok büyük acıları var. O acılardan beslenerek bir yerlere gelmişler. Kariyerlerini, servetlerini, eğitimlerini, buluşlarını bu geçmişinde yaşamış olduğu acıların üzerine kurarak, o acıdan beslenerek insanlar bir şeyleri başarmışlar. Yoksa başka türlü bizim bir zembilimiz yoktu. Bizim e, babadan kalma, aileden kalma bir servetimiz yoktu. Ama ben çok şükür manevi olarak da o servete nacizane kavuştum. Maddi olarak da o servete kavuştum. Ama beni bugünlere, o günlere taşıyan en büyük sebepler bir, dürüst çalışmam. İki, aileme göstermiş olduğum saygım, sevgim.
Üç, insanlarla küçük, büyük, zengin, fakir demeden kurmuş olduğum ikili ilişkilerimden dolayı çok şükür elhamdülillah etrafımda o kadar kaliteli insanlar var ki ben onlardan aldığım güçle para biriktirmek bir yana, ben dost biriktirmenin ne kadar önemli olduğunu çocukluğumdan bu yana benimsemiş olduğum için Allah'a çok şükür kime gitsem, hangi kapıyı çalsam ya da arkamdan gelen sözler, çok kötü söz duymadım, duyacağımı da sanmıyorum ama hep arkamdan konuşulduğunda da iş ortamında, İntisad ailesi ortamında, arkadaş ortamında, teşkilat ortamında da ben hep iyi şeyler duyuyorum, hep iyi şeyler yaşıyorum. Mesela kapıdan girdiğimde hangi ortam olursa olsun insanlar böyle bana mutlulukla, güler yüzle abi sen ne kadar iyi bir adamsın demeleri, ona bile gerek yok. Böyle bakışlarımla ben insanların benim hakkımda ne düşündüğünü kestirebiliyorum. Onun için inanın iyi insan olmak, e, toplumda sevilen, sayılan, aranılan bir adam olmak benim en büyük hedeflerimden bir tanesiydi. Allah'a çok şükür hedefime vardım ama bu hedef bana yeterli değil. Ben nacizane Allah ömür verir de yetki ve sorumluluk aldığım ne kurum olursa olsun her türlü göreve hazırım ben. Allah'ım nasip etsin bu ülkede ben ve ekip arkadaşlarım da, iş insanları arkadaşlarım da bir yerlere girelim ki, çünkü ben fıtratımda şu var, iyi insanlar her zaman iyi yerlere gelemiyorlar ama iyi insanlar iyi insanları bir yerlere taşıyabiliyorlar. Benim misyonum, vizyonum bu. Hayatımda da ben diyorum ya, bunu kendi e, mottom ilan ettim. İyi olmak gerçekten çok önemli. Zaman zaman iyi olmayı çoğu insan eleştirse de ben eleştirmiyorum. Ben iyi olmaya gayret ediyorum. İntisad Enternasyonel İş Adamları Derneği'ne ortak bir arkadaşımız olan Sayın Tülay Güneş Hanım vasıtasıyla tanışma fırsatı buldum. Bana şöyle söyledi. Şenol Bey, sizin gibi değerli insanların olduğu bir platform var, bir S T K var. Sizin de burada mutlaka olmanızı ben rica ediyorum sizden dedi. Ben de davetini kırmadım. İşte ilk toplantımızı iki bin on yedi ya da iki bin on yedi yılında yaptık diye hatırlıyorum. Gittiğimde karşılaştığım iş insanları hakikaten Tülay Hanım'ın dediğinden de fazla geleceği, gelecek vaat eden, vizyonu, misyonu, bir duruşu olan insanlar topluluğunu görünce tereddüt etmeden dedim ki ben kesinlikle İntisad ailesinin içinde yer almalıyım. Çünkü e, günümüzde insanların kaybetmiş olduğu güven duygusunu e, tesis edebilecek, o güven duygusunu oluşturacak bir yapı. Bunun ötesinde gittiğimizde iş adamlarından ziyade samimi dostlukların kurulduğu, sağlam arkadaşlıkların atıldığı ve sağlam şekilde geleceğe atılacak adımları omuz omuza sırtlanabileceğin bir yapı gördüğüm için ben dedim ki evet Tülay Hanım, ben kesinlikle bu yapının içerisinde görev almak istiyorum. Sayın Kurucu Başkanım Selahattin Par ne emir verirse, ne görev verirse yapmaya da hazırım deyip oradan Bismillah deyip yönetim kurulunda görev aldım. İyi ki de görev almışım. İyi ki İntisad ailesinin içerisinde e, bulunmuşum. Genç arkadaşlarıma da nacizane bir e, tavsiye değil de kendi hayatımda e, kurguladığım yöntemi e, anlatmak istiyorum. Bana göre öncelikle anneye, babaya, kardeşlerinize saygı, sevgi ve merhamet edin. Onların duasını hayatınızdan eksik etmeyin. Daha sonrasında ulaşabildiğiniz kadar insanlara ulaşmaya çalışın. Her kültürden, her eğitimden, her e, sektörden, küçük büyük demeyin. Kesinlikle çalışmaktan yılmayın ama size en önemli tavsiyem dijital dünyayı, geleceği iyi takip edin. Takıldığınız yerlerde büyüklerinize sormaktan çekinmeyin. Dediğim gibi Türkiye ekonomisi nasip olursa iki yıl sonra, şu an belki biraz zor günler yaşıyoruz ama iki yıl sonra Türkiye dünyada öyle bir ekonomi olacak ki gençlerimiz sayesinde biz ülkemizi dünyanın ileri gelen en büyük ülkesi haline getireceğiz. Kesinlikle genç arkadaşlarım, özellikle Türk gençleri, kendinize güvenin. Atalarımız, ecdadımız dünyada çok büyük işler yapmış. Bizim genlerimizde, D N A'mızda başarı zaten var. Sadece bizim naçizane eksiğimiz kendimize olan güvenimizi daha fazla arttırmalıyız. Başarının, Türkiye'nin geleceği buna bağlı. İnanın ben ve benim gibi bütün arkadaşlarım, genç arkadaşlarımıza güveniyoruz ve gelecek sizlerin yapacağı projelerle en iyi şekilde Türkiye açısından vücut bulacak. Türkiye'yi ileriye taşıyacak, dünyanın ilk ekonomisi, dünyanın ilklerini yaşatacak projeler, inanın bana siz Türk gençliğinin aklıyla, fikriyle çalışmalı olacaktır. Kendinize güvenin. Nacizane tavsiyem bu. Ee, son olarak da bana bu konuşma fırsatını veren, beni kendime anlatma fırsatını veren İntisad T V'ye, İntisad T V üyesi, üyelerine ve kurucu Genel Başkanım Selahattin Para ve İntisad ailesi üyelerimize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki İntisad ailesindeyim. Sizinle olmak beni onur ediyor. İnşallah dünyada çok güzel işlere hep beraber imza atacağız.